90 dakika başladı. Bugün Atilla Atasoy'un evindeyiz. Yanımda Jogo Bonito var. Ati yemek yiyor.
İnşallah bu deplasmanda kazanırız. Yoksa bir daha video çekeriz.
Ligas deplasmanında bizdeydik. Alkmaar'da Oğuzlar'daydık. Bugün de ayrıyetten bir dış sesimiz de var yanımızda.
Oğlum. Mauro Emanuel Icardi.
Kendisi şu an yemek yiyor. Icardi yanımızda. Icardi Arjantin'den kalktı geldi. Icardi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arada şey İspanyolca konuş da kanka. <laughs>
Siz böyle konuşursa sıçarım buraya kanka. Bu beste izleyince de aklım Hıncal abim geliyor ya. Saldır Galatasaray diye böyle.
Şey böyle oturuyor ya.
Ha.
Lay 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 saldım galata.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Beraberlik güzel mi?
Ben win bekliyorum yani. Yani içimdeki win yani.
Beraberliği iyi diyemem. Ama yenilmeye kötü derim. Öyle bir aradayım yani. Okan Hoca nasıl donmuş, izlediniz mi videoyu?
Abi.
Ağzı böyle kalmış. Mertens bir sene daha oynayacak galiba lan. He? Ödül töreninde yaptığı açıklamalar biraz onu gösteriyor.
Bence bu ben. Kanka lavuk kendine bakıyor ya.
7 dakika geçti. Büyük yatış var maçta, fark ettiniz mi?
Bence yatış değil, seti oturtturamadık. Kuramadık bir tane set.
O rakipte de bir çıtır şey var hani.
Kontra kovalayalım.
Temkinli oynayalım aman gerek yok. Oo, hoş geldin kanki.
He, EFS maçı.
Nasıl mikrofon yeri, güzel mi?
Mikrofon şey gibi, muhabbet kuşu gibi duruyor orada.
Yunus be.
Gerek yok ya. Niye oynuyorsun ki ya?
Hop lan.
Onam neler yapıyor.
Derken. Kanka top kale isabetli giderse hayır. Atama lan.
Bu kadar boşluk ne alaka?
Ben kim?
Topu girecek ya.
Muslera be.
Abi adamlar Alman kale oynuyor.
Oğuzcum bir soru soruyorum hemen hızlı. Geri dönecek olsa Zaniolo'yu mu istersin, Zaha'yı mı?
Hangi?
Ay.
Geri dönecek olsa mı?
Şu an devre arası gelecek olsa mesela biri, hangisini istersin?
Zaniolo. Zaniolo.
Ayrıştık abi. Biz Zaha'cıyız.
Zaniolo.
Al be.
Ay ananı sikeyim ya. İçeride bunları sarhoş 3 tane attık ya kanka. O maçı izledim. Çocuğu. 22 kişi var sahada. Hepsi babası gibi duruyor. Ay çocuğu ya.
Kim o?
Evet.
Zaniolo amına koyayım.
He.
Biz yukarıdan onu öyle görmemişiz Berat.
Öyle öyle kanka. Çok iri ya. Var ya.
Ben de Zaha'nın gelmesini isterim mesela. Zaniolo'yu hiç.
Ben de Zaha'yı isterim.
Ben Zaniolo ya.
Çünkü
Ama şey şöyle bir Zaniolo.
Jogo bu adamı ne sanıyorlar?
Şuraya bir parantez açayım. O ipnin evladı buraya kendini hiç ait hissetmedi. O bir.
Zaniolo değil mi?
Evet direkt.
Evet, ben de o yüzden Zaha'cıyım.
Daha
Zaha'nın ben mücadele ettiğini düşünüyorum Galatasaray yani bulunduğu yerde oraya aidiyet duyup mücadele ediyor. Sadece adam biraz şey bir adam. Negatif bir havası var sadece.
Kango ekstra negatif ya.
Karakteri öyle biraz.
Ekstra negatif ya.
Yani mizacı falan öyle.
Kango'nun karakterini sikeyim o zaman. Topçunun amına koyarım ya.
Kendini en büyük star zannediyor. Öyle bir havası var.
Zaniolo öyle değil ama mesela.
Bak kendini aslında bizim tayfa sever onu da.
Zaniolo öyle bir aidiyet.
Kendini buraya hiç ait hissetmedi. Bence Türkiye Zaniolo.
Zaha mı? Zaniolo.
Türkiye karşı bir ön yargısı vardı bunun.
Çok iyi be.
Gördün pası.
Kötü zamanda geldi bir de ya. Onun etkisi var.
Bir de o da var evet.
Zaniolo'nun ben genel bir yere aidiyet duyacağını düşünmüyorum yani.
Bence de.
Roma'da duymadıysa, yani Roma'da çok seviyorlardı Zaniolo'yu.
Öyle bir havası.
Oğlum şu tipleme ya. Oğlum şu tipleme tekrar çamını delirtiyor beni ya.
En sevmediğim şey. Bizimkilerin en sevip böyle huyu yani. Hiç değiştiremedi huyu.
Bizim rakiplerin niye bizle oynayacakları hafta iki kalecisi birden sakatlanıyor hep ya?
Yapı devrede. Ne yapalım?
Oğlum.
Offside yok mu lan?
Çok göstere göstere yedik be.
Adam ortaya açtı bomboş. O biri arkadan geldi. Takip yok, bir şey yok. Nasıl bu kadar rahat gol yedik ya?
Evet abi.
Hiç oyunda yokuz bu arada bak. Hani 20 dakikadır sohbet falan ediyoruz ama oyunda da hiç yokuz ya. Baksana bak. Oo.
Offside yok. Kale arkasından bile belli ya.
Çok ölü noktaya vurmuş adam da ya.
Ya uçsa da çıkartamaz bana bir şey demiyorum zaten.
Hayır, top direğe çarpıyor ya. Böyle girme içeri. İçeri düş bir daha.
Ha, topa mı diyorsun sen?
Bu ne lan? Kılıç mı?
He ya, topa bak ya. Git direğin içine vurup kaleye giriyor ya. Biz vuruyoruz Eyüp maçında kafayla kalenin dibinde üst direğe çarpıp geri geliyor top. Bu da geri gelsin.
Ligde deplasmanda hiç puan kaybımız yok. Avrupa'da deplasmanda hiç galibiyetimiz yok. Yok abi. Çok sıkıntılı info ya.
Tam yapının şeyini tarif ediyorsun biliyor musun?
Evet.
Tam.
Avrupa'da GS ya. Türk hakemleri olmayınca. Harbiden geri dönerken.
Gir içeri ya. Çok iyi be.
Sağ ver, sağ ver, sağ ver.
Vur be.
Eyvah amına koyayım.
Yapma be. Yener'e bak zaten daha hakem çağırmadan koştu. Şimdi.
Baba bir şey diyeceğim. Ne oluyor bu takıma ya?
Değişiyor ha. Maç gitti, ben size söyleyeyim.
Ben sana dedim.
Oğlum ne oluyor bu takıma ya?
Ben sana dedim bu adamla ilgili.
Zaten buraya düşmezdi ki.
Bak. Müthiş stoper. Bence TC'ye gelmiş ilk 5'e giren stoperlerde. Ama bu adam kronik dedim.
Kronikle alakası yok.
Görürsün.
Hiç katılmıyorum abi.
Görürsün. Görürsün.
TC'ye gelmiş ilk 5 bence 1 yani.
Bir. Direkt bir.
1 numara.
Ya şimdi yamyamlar çıkar sik sik sokuyor yorumlarda.
He, Lugano falan.
<laughs>
Bu hiç iyi haber değil.
Ciddi bir şey yoktur diye düşünüyorum ama. Ulan çok iyi orta.
Ay! Versene bana şu an ya.
Ya çok erken açtın ya. Vallahi çok erken açtın ya. Aman.
Eyvah eyvah eyvah. Kimler kimler karşı karşıya. Konuşamadım bile. Dilim tutuldu. İki tane ampute.
Bak sol taraf bomboş ya.
Christiansen.
Oo!
Oo, bir dakika, bu hareket temiz almış.
Oğlum lavuk düşerken bile tıklatıyor topu ya.
O ne lan?
Yalnız kanka bu
Gol ya.
Topla hiç alakası yok. Bunu nasıl faul vermemiş ya?
Evet.
şans eseri ayağının altta kalmış top.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz üste darbeyi koysa kırmızı lan. Gelişi melişi.
Çok sert girmiş ha.
Yanlış mı düşünüyorum?
%100 katılıyorum abi. Bir de Avrupa'da bir hakemin bunu vermemesi çok enteresan ya.
Ulan Kerem'e sağlık. Çözerse var ya. Dayı da yerini öperim.
Çok iyi.
Çok iyi.
Oo.
Bir daha. Ya yeter.
Aa!
Penaltı penaltı.
Aa!
Penaltı lan.
Yalnız bir çıtır kanka bu böyle kalktıysa vardır bir şey.
Bir şey diyeceğim.
Kolpa olabilir.
3 kere de adamın içinden geçme. Bir kere geçtin çevir artık ya.
Bir de orta topa.
Topa al.
Tertemiz topu.
Çıktı.
Aferin be.
Kimi geçti o?
Metehan.
Tamam.
Bak ilk de hamle yapmasa atlamasa zaten geçemeyecek kanka.
Çok kolaydı ama ya.
Davinson çıktı ya, ben olsam Davinson çıktığı an direkt Nelson'u yerine koyar. Aynı sistem devam eder. Sırf Kerem Demirbay'ı almamak için.
Nelson ortaya mı? Ortaya mı?
Ama Nelson
Sırf Kerem Demirbay'ı almamak için oyna ya.
Kanka
Şuradaki pasa, şuradaki pasa.
ben katılmıyorum abi.
demek ki o kadar bitirmiş yani.
Nelson o kadar mı geride yani?
Yo, bence geride değil.
Yok bence üçlüyü Nelson'la oynamaz. Oynanmaz bence. Bitiklikle alakası yok.
Bence de ya.
Ayrıca dayıyı almamak da bence bilmiyorum çok da mantıksız bir hamle değil almak. Dayıyı bence gereksiz gömüyorsunuz gibime geliyor bana.
Sen aslında ya
Dayı
Ben fazla kötü görüyor olabilirim belki ama bence çok bitik batarya.
biraz beni bu konuda da şey kurdu ya. Atik kurdu. Hani şey olarak.
Bitik batarya geliyor bana çok ama.
o hissiyatı veriyor ama ben
Hissiyatı değil kanka, koşamıyor ki zaten.
Kanka geçen sene dikkat ederseniz
o kadar ne kadar oynadı ki koşamadığını gördük bu sezon. Ben katılmıyorum pek.
Geçen sezon da iyi değildi ki.
geçen sene de çok çok kötü başlamıştı. Sonradan toparlamıştı mesela.
Kanka toparladı değil, takım çok iyi oynuyordu. Bu da böyle uzaktan çok iyi goller falan attığı için bence
Fişek gibiydi.
Gelir mi?
sırıtmıyordu.
Yunus, Kerem, Kerem Demirbay, Kerem sert bir orta
Gol! Golazo!
Bir şeyler attı lan.
Eyvah!
Bir anda kıracak işte. Memleketime yarım saat var. Bu ne oldu? Ha!
Ortayı açan kim fark ettiniz mi? Evet tamam. Kanka bunun orada ne işi var?
Orospucu çok iyi kesti ama.
Oğlum çok...
Çok çok ölüyor. Amına koyayım.
Kardeşim bunun orada ne işi var? Bana biri anlatsın ya.
Gelmeden önce Kopenhag'da telemarkette çalışıyormuş bu arada.
<laughs> Serdar izle bunu kankam. Bu çocuklar seninle taşak geçiyor. Yalnız müthiş bir vuruş ama. O topa kankam.
Bir şey diyeceğim. Havadan gelen topu vurup dümdüz yerde gitmesi ne alaka lan? Nasıl bir teknik ya? Ben şu an hala Jelert'in orada ne işi var oradayım kanka.
Cim oğlum.
Sağ bek adamın orada ne işi var? Şu an kafamda hiç oturmuyor. Penaltı noktasında ne işi var abi ya?
Şeyde de Eyüp maçında da oradaydı. Salsana lan oraya.
Aa! Yunus be! İlk de senin dediğini yapacaktı.
Evet.
İlk de senin dediğini yapacaktı.
O da olur ama bu da kötü değil tercih ya.
Kötü değildi. Keşke böyle topu biraz daha kavisli bıraksa.
Yalnız
İçeri biraz içeri değil mi?
Mertens yetişmişti biliyor musun?
salakla salakla bir 35 dakika uyuttuk.
Çocuklarını şimdi oyunu ele aldık ha.
Bir şu slalom başladığında kim geliyor gözünden?
O ara yemeseydik iyiydi ama.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Golün geldiği dakika da güzel.
Çok iyi ya.
Beraberliğe fitim ama Malmö'ye berabere kaldığımıza üzüleceğim yine de her şeye rağmen.
Tabii
Ben kanka maçın başında
Ben
tabii bence de.
dedim.
senin beğendiğin gibi AZ kadar beğenmiyorum Malmö'yü.
Ben şu an o yorum yapmıyorum ama.
Açık söyleyeyim.
Şu an o yorum yapmıyorum.
Bak yenilsek bile aynı fikirdeyim.
Az. Şu an o yorum yapmıyorum kanka.
Kanka Beşiktaş'ın yendiği takımı yenmen gerekiyor bence. Deplasman ya da ev sahibi olman
Geçenki maç gibi ev sahibi faktöründen dolayı bence öyle yapıyor.
Kıyasımız oysa eyvallah.
Ama şey teknik kapasite olarak AZ'den iyiler dedim.
Teknik kapasiteye katılıyorum ama AZ bunlara göre çok daha taş gibi takım. Sertlik değil bak, taş değil. Dinamizm, tempo falan.
Oğlum niye bu kadar boş verdin?
Ben öyle düşünmüyorum kanka ya. Bilmiyorum, bana daha iyi geldi AZ'den.
Ve plan oraya.
Hadi.
Sal arkaya lan artık.
Allah sizi kahretmesin ya.
Aa. Hadi hızlı hızlı bir daha. Bitirmeden hızlı be.
Çok iyi be.
O ne be oğlum lan?
Çok iyi yere, çok iyi yere.
Ya ananı şuraya atsana ya. Bak şu an s**eyim ananı şimdi ya. Gol yapma lan.
Hayır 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 hayır.
Tak. Aman akıyım. Ne öyle?
Aa kalktı lan. Kalktı lan.
Allah'tan adam kalktı hemen var ya.
biraz daha sert olsa penaltı.
Yok be, hiçbir şey yok kanka orada ya.
Geldi. Yürü lan.
Jelert galiba 6 numara oynuyor.
Oğlum ne top oynuyor bugün ha maşallah subhanallah. Bu senin ananı bitirdiği yere bak ya.
Bitirdiği yere amına koyayım harbiden ya.
Oğlum ilk yarıyı bitirdi. Sen dalga mı geçiyorsun ya?
Oğlum sen Cüneyt Çakır mısın lan?
Sırıtıyordur ha bitirdikten sonra.
Gökhan ve taç. Hemen kullandı taç atışını Volkan'a doğru. Cüneyt Çakır ilk yarıyı bitirdi. Galatasaray.
Hatırlıyor musun? Türkiye Kupası'nda.
Bugün bir pozisyon oldu kanka. Gene maç bitti ya şeyde. Bizim çocuklarla konuşuyorduk işte şeyde. Ya dedim bu hakemler dedim anca dedim GS'yi bitirirler böyle dedim.
Eyvah Torreira'da bir şey var.
İşte zamanında 2008-2009'da dedim Türkiye Kupası'nda onu anlattım.
Cüneyt Çakır.
Böyle abi sen manyaksın koyayım dedi bana. Dedim izlemediniz mi?
He, bunu hatırladığın için.
Lavuk 2002'liymiş koyayım. Abicim seni hatırlamam normal dedim amına koyayım.
<laughs> 6 yaşında çocuk.
Çocuk değil amına koyayım. Bazı bizim gibi duruyor amına koyayım. Her sakala makala var.
Çıkar.
Ay!
Vur lan!
Penaltı, bu penaltı lan.
Kalkma kalkma kalkma.
Kalkma harbi ya.
Aldı mı darbe? Aldıysa almadı herhalde ya.
Çık al onu. Al onu.
Sırtını koy.
Al şunları oğlum. Bir topu da al artık harbiden ya.
İki maç bir gol.
Ya niye söylüyorsun?
Hayır, tahmin ediyorum işte.
Ha.
Vallahi
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Bildirim geliyor, bildirim geliyor.
Beni takma burada da.
Salak mısın? Tahmin ediyorum dedim.
bir şey diyeceğim Yiğit.
Golazo! Ya
Ya seni veremedim senin yüzünden.
Yanlış anons. Hatalı anons.
bana devre arası verdiler o infoyu. Bize bildirim geliyor. Siz çok geç vardı.
Bana da verdiler de onlar gerisini de anladım. Sevinemedik amına koyayım. Yalnız şaka maka gol kralını oluyoruz. <laughs>
Yunus'un telefon fon müziği şey mi? Oo. UEFA Avrupa Ligi'nin oyuncusu lan. Oğlum gol kralı falan lan.
Benim şaşırmamı anladın mı?
40'lık abim gene bir şekilde asisti yazdırdı kendine amına koyayım.
Şuraya Feyza'nın görselini koyup üstüne çarpı atacağım Oğuz. <laughs> Golü verdi diye.
Kanka ne dedim sana? Bu çocuğa şut çekemiyoruz. Bir tane şut çekse alacak içeriye ya. Şu gol yenmez mesela. Ben şut çekeceksin abi.
Verecek sana.
Aferin doğrusunu yaptım be. Ah!
İyi düşündü ha.
Ay!
Oy.
Kanka dönmedi top ya.
Evet.
Şeyi veremedi.
Tabii veremedim.
Ulan bu bile burun kıpkırmızıysa.
Ha Ali mi? İnşallah onlardadır. Ne alaka?
Onlar da. Siyahi var ya bir tane.
Oo, sıkıntı adam ha.
İzledin mi sen onu?
Sıkıntı adam.
İyi koşan bir herif de o kadar.
Fuleli muleli bile yok ya. Fena değil.
Apo'ya bir nal toplatacak herhalde.
Bak Taha Ali'yi gör birazdan.
Bacaklara bak kanka, çubuk kıraker.
<laughs> Barış Gökalp. Yalnız iyi baskı yaptı ha.
Az siktir amına koyayım ya. Hadi be!
Devam devam devam.
Harikasın be.
Ver lan.
At araya lan.
Atar da araya, niye atmadı? Ya Sara araya atardı ya.
En almaması gereken adama geldi orada ya. Çok iyi.
Çok iyi.
Geç geç.
Gelerte memleket havası çok yaradı ya.
Lan.
Maşallah.
Burada mı oynasak kanka biz? İç saha maçları.
<laughs>
Acele etmeye gerek yok. Bizde kalsın abi.
Oo! Aa! Senin be. Ananı senin be.
Aldın onu. Yürü şimdi oradan. Yürü yürü yürü.
Hadi be oğlum yürü.
At git ya.
En sağ, en sağ, en sağ aç.
Harbi en sağdan bomboş geliyor ha.
Tamam bekle, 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 gerek yok.
Güzel güzel.
Bekle gelsin takım gelsin, bekle. Offside.
El amına koyayım.
Gol be! Offside ama.
Evet, offside.
Bilmeme rağmen sevindim ama.
Oğlum düşündüğümü yaptım ben.
Geldi geldi. Çok iyi.
Aferin be.
Çok iyi.
Gol! Be!
Offside mı?
Gene mi offside?
Oğlum burada nasıl offside kalıyorsun sen ya ortada?
Kanka size bir şey söyleyeyim mi? Bu zamanı niye geçmiyor ya?
Güzel güzel, çıksın çıksın çıksın, bırak bırak bırak.
Yani oğlum 83 olmuş.
Oğlum niye alıyorsun, çıksın işte ya.
Az önce 53'tü lan, 30 dakika geçti. Beyler ne gerek var? Niye telaş yapıyorsunuz ya?
Atlama.
Ay ay ay.
Oy oy.
Bu sezon ilk defa top çıkardı ha. Çok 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 anlamlı şu an benim için.
Lavuk var ya o kadar küçük ki, o kadar küçük ki o yüzden geçti ha onları. Denk getiremiyorlar.
Harbi.
İstemeden çalım attı bak, yemin ediyorum ya.
Bak denk getiremiyorlar ya.
Muhammed Talha.
Ay.
Oh.
Oy.
Oh.
Kim müdahale etti?
Asıl şimdi ben sıçtım. Az önce seninki bir şey değildi kanka.
Kaleyi bulsa gol gitti.
Ben topu ağlarda hayal ettim daha
Ben de
Evet.
gitmeden.
direkt ben de içeride dedim.
Acayip bitse de gitsek modundayız ya.
Ben de şu an o moddayım bu arada. Oğlum nasıl alamadınız iki kişi birden ondan?
Topa bak ya.
Devam.
Top bizde Batshuayi.
Oo, 10 dakika geçti lan üzerinden faul veriyorsun. Çok iyi.
Tamam yürü artık.
Top bizde. Top bizde.
Ya
Ya
Oğlum nasıl
yavaş ya.
şuna yavaş at be!
ya?
Yunus'un pası araya
Ya vallahi salak mısınız desiniz ya.
Sikeceğim ama ha.
Larsen onun ortası Abdülkerim. Atakları sürüyor. Tahali.
Hayır hayır.
Tahali çekti sağına. Şut izni vermedi Metehan. Peña'dan
Topa bak.
Pu pu pu. Ananı s**eyim be.
Ananı sikeyim be.
Ananı s**eyim be.
Allah kahretmesin be. Ya top öyle bir yere gitti ki.
Oo.
Muslera değmiş ama.
Dokunuş. Dokunuş.
Metehan kafayla iyi pas. Hakim Ziyech.
Ananı s**eyim senin ben de.
Sol bomboş, sol bomboş. Aferin Efe.
Soldaki boşluğu gördü. Berkan topu aldı. Berkan içeriye.
Ay.
Senin açacağın ortanın anasını s**eyim ben ya.
Peña. Kerem.
Oynat be.
Ya siktir git ya. Ya siktir git ya.
Ya bomboşsun Berkan, s**eyim açacağın ortayı ya. 5 tane adam var içeride, açtı ortaya bak ya.
Berk aman dikkat.
Muslera çıkarttı.
Yok yok direkt gitti de. Anasını siktiğim topuna uyuz oldum ya. Yapıştı lan ayağına. Bir tane veledin ayağına yapıştı top ya. Müdahale de yapamıyorlar penaltı penaltı olacak diye.
90+5. Fernando Muslera, Abdülkerim sektirdi. Peña.
Adamın yaptığı kale vuruşu pozisyon oluyor kalede ya.
Tahali çevirdi.
Kafayı sıyıracağım ya. Kafayı sıyıracağım ya.
Bir de bizim orospu çocuğunun vuruşa bak.
Ve maç bitti.
Bitirdiği yere bak. Ananı s**eyim ya.
Kanka bitirecekse diğer atakta bitirecekti amına koyayım.
Bomboş. Evet diğerinde bitirecek.
5-20 amına koyayım dakika.
Avrupa Ligi'nde
Ben beraberliğe üzülmezdim.
Yoksa
Böyle olunca üzülüyorum işte, anladın mı?
Evet.
kanka kimse kusura bakmasın ya. Burada 2-1 öne geçmişim maçı vermeyeceksin ya. Orada 3 tane adam aynı adama giriyor, bomboş karşı karşıya vuruyor.
Mete ile Nelson şutu vurmayan adamın diğerine gitti, ikisi birden.
He.
Bomboş kaldı o.
Kanka Avrupa'da yenemiyorsan yenilmeyeceksin ya.
Ya onu öğrendik bak. Öyle bir avantajımız da var kanka. Önceden hani ne olursa olsun yenilme durumu vardı. Şimdi en azından yenilmiyoruz. Şimdi uzun zamandır top oynamayan Dinamo Kiev'i ayın 21'inde, ocağın 21'inde yeneceksin.
Kaçta maç?
21 Ocak 6.30'da.
Saat
O maçı yeneceksin, mevzuyu bitireceksin.
Ya bu maçı hep
Ya böyle olunca harbiden üzülüyorum ya.
çok koydu bana ya.
Vallahi.
Bak maçın başından sonuna kadar hep diyordum bir puan iyi puan diye ama.
Ya yenilmemek de çok bence müthiş şey de.
Bence hala çok iyi puan ya.
Bak hala bu sene Galatasaray mağlubiyet almadı. İnanılmaz bir artı var bu konuda da.
Yani evet, Malmö'yü yenmen gerekiyor.
Neyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Pazartesi günü Trabzon maçında görüşmek üzere.